ABD Temsilciler Meclisi, Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi'ndeki Uygur Türklerine yönelik baskı politikalarından dolayı Çinli yetkililere yaptırım uygulanmasını öngören yasa tasarısını onayladı. Senato'da 15 Mayıs'ta onaylanan ve bugün Temsilciler Meclisi'nde oylanan tasarı oy çokluğuyla kabul edildi. Tasarıda ABD Başkanı Donald Trump yönetimine Uygurlara ve diğer Müslüman azınlıklara uygulanan baskı ve şiddetten sorumlu olan bazı Çinli yetkililere yaptırım uygulanması çağrısı yapılıyor. Ayrıca tasarıda ABD Dışişleri Bakanlığı'nın bölgedeki insan hakları ihlalleri için bir rapor hazırlaması talep ediliyor. Tasarı nihai imza için Başkan Trump'ın masasına gitti. Trump'ın da onaylaması durumunda tasarı resmi olarak yasalaşacak. Trump dün Beyaz Saray'da tasarıya ilişkin yaptığı açıklamada bu hafta sonunda önce Çin konusunda güçlü bir adım duyacaksınız diye konuşmuştu. Çin'in telekomünikasyon alanındaki dev firmalarından Huawei'nin sahibinin kızı ve Mali İşler Direktörü Meng Wanzhou, Kanada'nın Vancouver kentinde yeniden hakim karşısına çıktı. Vancouver şehrinde bugün gerçekleşen duruşmada mahkeme Meng Wanzhou'nun ABD'ye iade davasının devam etmesi yönünde karar verdi. Hakim Meng'in işlediği iddia edilen suçun özünün dolandırıcılık olduğunu söyledi. Kanada'nın ABD ile İran'a karşı aynı ekonomik yaptırımlara sahip olmadığını hatırlatan hakim, ancak bunun birisinin Kanada'da aynı suçtan yargılanmasını durduramayacağını kaydetti. Huawei'nin sahibi Ren Zhengfei'nin kızı ve şirketin mali işler direktörü Meng Wanzhou, ABD'nin İran'a yönelik yaptırımlarını delmek suçlamasıyla 1 Aralık 2018'de Kanada'nın Vancouver kentinde tutuklanmıştı. ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Hong Kong'un siyasi statüsüne ilişkin yazılı açıklama yaptı. Pompeo, mevcut gerçekler ışığı altında Hong Kong'un siyasi anlamda artık Çin'den bağımsız olmadığı sonucuna varıldığını belirtti. Pompeo açıklamasında titiz bir çalışmanın sonucunda Hong Kong'un artık Temmuz 1997'den önce olduğu gibi bugün de ABD yasaları altında muamele görmeye devam etmeyeceği konusunda kongreyi bilgilendirdim. Makul hiç kimse bugün Hong Kong'un Çin'den kayda değer ölçüde bağımsız olduğunu savunamaz ifadelerini kullandı. Çin'in Hong Kong'a uygulamak istediği ulusal güvenlik yasasına da atıf yapan Pompeo, bu adımın Hong Kong'un otonom yapısına ve Pekin'in Hong Konglulara verdiği sözlere vurulan son darbe olduğunu savundu. Pompeo, ABD'nin Hong Kong halkına destek vermeye devam edeceğini de açıkladı.
Çin yeni tip koronavirüs Covid-19 salgınıyla mücadelede önemli bir aşama kaydettikten sonra yeni vakalardaki artışa çözüm bulmaya çalışırken diğer yandan da askeri kanatta bir güçlendirme çabası içine giriyor. Merkezi Askeri Komisyonu Başkanlığı görevini de yürüten Devlet Başkanı Xi Jinping'in orduya askeri eğitimleri arttırma talimatı vererek en kötü durum senaryosuna karşı hazırlık yapılmasını istediği kaydedildi. Xinhua Haber Ajansı'na göre Xi bu açıklamaları 13. Ulusal Halk Kongresi'nin 3. oturumunda Çin Halk Kurtuluş Ordusu ve Halkın Silahlı Polis Gücü heyetlerinin katıldığı bir toplantıda yaptı. Beyaz Saray'da düzenlediği basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtlayan ABD Başkanı Donald Trump, Suriye'den asker çekme kararı ile ilgili Suriye'de Türkiye sınırından askerlerimizi çektiğimizde de herkes bunun korkunç olduğunu söyledi. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la konuştum ve sınırın biz olmadan gayet iyi olduğunu söyledi dedi.